Barbie ve Peri. Of ya, neden hiç benim renkli ve uzun saçlarım olmuyor? Saçlarım hiç uzamıyor. Bu saçlarımı da hiç sevmiyorum. Aa, aklıma bir şey geldi. Hatırladım. 3 kez peri peri dersek Esma perisi geliyordu. Hadi o zaman Esma'dan saç ve renkli saç ve uzun saç isteyelim. Of, bir türlü söyleyemedim. Bu aralar hiç kitap okumuyorum. Kitap okumalıyım. Peri, peri, peri.
Efendim?
Aa, gerçekten peri geldi. Merhaba Peri, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ah vallahi ne olsun, iş güç, sürekli renkli saç ve uzun saç istedim. Senin olduğun aklıma gelince seni çağırdım. Bana renkli bir saç ve uzun saç verir misin?
Tabii ki de.
Hadi saçlarım nerede?
Hokus pokus.
Wow, bunları çok beğendim. Çok güzel. Çok teşekkür ederim Peri.
Rica ederim, işim bittiyse giderim. Bay bay.
Ah, ben bunları tek başıma nasıl takacağım? Hiç bilmiyorum. Ama kuaföre gitmeliyim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Bu saçları bana takar mısınız?
Tabii ki de, gel bakalım şuraya otur.
Teşekkür ederim.
Bitti.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi bay, benim işim de bitti.
Görüşürüz. Wow, tam istediğim gibi saçlarım olmuş. Aynada çok güzel gözüküyorlar. Wow, çok güzeller. Bununla partiye gitsem birinci olurum. Uf, elbisemi giyip hemen gideyim. Wow, elbisemle beraber çok uyudular diye düşünüyorum. Wow, of. Hadi ben gider, geç kalacağım. Woohoo, birinci oldum partide. Yaşasın, yaşasın. Hemen Peri'ye haber vermeliydim. Peri, Peri, Peri.
Merhaba.
Merhaba Peri, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Daha nasıl olabilirim? Çok güzel, çok güzel ve çok heyecanlıyım. Partinin ödülünü ben kazandım. Birinci ben oldum.
Wow!
Elbisem ve saçlarımı çok beğendiler. İlk önce sana teşekkür edeceğim. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek, işimiz.
<laughs> Beni güldürme Peri. Tamam, ben seni çok tutmayayım. Daha çok işim vardır senin. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyoruz. Mua.